Merhaba dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Warframe oynayacağız. Warframe arkadaşlar Steam'de tamamen ücretsiz bir oyun e, ve internette gördüğüm Türkçe rehber eksikliğinden dolayı bir tanıtım videosu çekmeye başladım. İsterseniz ilk bakış deyin ama ben bu oyunu uzun süredir oynuyorum. Yaklaşık bir yüz yirmi saatim falan var hani oyunu oynamışlığım. Oyunu gerçekten çok beğeniyorum. E, karakterler böyle biraz abidik gubidik abuk subuk olsa dahi oyunun arkadaşlar çok güzel bir Türkçe desteği var. Hani gerek altyazılar olsun, e, gerekse bazı ufak seslendirmeler olsun. Sanırım birkaç yerde Türkçe seslendirme vardı yanlış hatırlamıyorsam. Eğer söylediğim şeyde bir yanlışlık varsa arkadaşlar yorumlara eklerseniz sevinirim. Şu an ekranda görüyorsunuz. Neden parmağımla gösterdiğimi gerçekten anlamıyorum. Kusura bakmayın. Eee En üstte görünen görev bölümünde arkadaşlar mesela sabotaj diyor. Ee, yine sabotaj diyor. Suikast diyor mesela. Mesela bunun seviyesine bakarsanız yirmi yirmi beş diyor. Ben henüz dört seviyeyim. Az önce beş olamadık ne yazık ki. İstila diyor. Savunma yapacakmışız burada.
Do you remember the old war, Operator? Ordis seems to have misplaced those.
Bu Ordis'in arada Ordis'in yaşadığı kafayı kimse çözemedi arkadaşlar. Bu arada görevlere girerken şu sol üst köşeden arkadaşlar ee, istediğiniz şey, şekilde değişiyor. Public derseniz eğer sizin bulunduğunuz haritanın içerisine tanımadığınız etmediğiniz bir sürü insan girebilir. Sadece arkadaşlar derseniz arkadaşınız olan elemanlar girebilir sizle birlikte. Ben sadece arkadaşları işaretlemeyi seviyorum. Bu arada eğer eklemek isterseniz ee, nickim bu şekilde arkadaşlar. V Thanatos şeklinde. LoL'de kullandığım nickim. Şöyle çok uzun sürmeyecek bir şey yapayım. Mesela şu lit'e gidelim. dört saniye içinde geri sayım var arkadaşlar yukarıdan. Bu şekilde haritamıza gideceğiz. Ha, bahsettiğim yer burası. Mesela şurada uzay gemisiyle alakalı böyle hani şurada bile kendi uzay gemimizi, bu arada az önce içerisinde bulunduğum uzay gemimiz bu. Burada mesela şu anda uzay gemisini ben kontrol ediyorum yani. Hani tamamen geçiş ekranında insanların canı sıkılmasın diye. Oyunlara her girişte böyle ufak bir filmle giriyorsunuz arkadaşlar. Hepsinin içinde şöyle ufak bir görev veriyor. Mesela tabancayla yirmi kişi öldür diyor bu görev içerisinde. Türkçe desteği bu şekilde güzel arkadaşlar. Konuşma İngilizce ama ablamız bize mevzuyu gayet güzel anlatıyor. Ne yapacağım? Konsol hackleniyor mu? Hacklenmiyor. Devam. Şu şekilde arkadaşlar farklı mekanikler var. Bunları merak ettiğiniz takdirde ben sizle paylaşacağım. Şimdi bu görevde şu orta alanda bizim bir e, hani bize ait olan bir malzeme var. O az önceki ablamızın bizi görevlendirdiği. Biz buraya geldik. Dalga geliyor dedi.
Bakalım kimler gelecek, nereden gelecek, nasıl olacak. Bu arada şu kafamın üstünde uçan arkadaş sağda solda bizim için düşen malzemeleri toplayan bir pet. Mesela yerden enerji aldım mesela. yirmi beş enerji ekranın alt köşesinde yatıyor. Mesela bu çatışma mekanikleri haricinde arkadaşlar şöyle şeyler de yapabiliyorsunuz. Mesela bire bastığım zaman bire bastığım zaman ee, bu zırhın, üzerimdeki Oberon zırhın özelliklerini kullanıyorum. Yapay zeka çok kötü değil. Hani diğer oyunlardan oldukça iyi karşılaştırdığınız zaman. Bu oyun sürekli arkadaşlar güncellenen, hani patch gelen falan bir oyun. Mesela X'e bastığım zaman haltın üzerine şu şekilde hareket edebiliyorum. Şu sol tarafta benim şu anda görevim olan, yani şu ortadaki makineyi koruyoruz ya. Onun mesela sol üst tarafta canı görünüyor. Mavi olan değerler arkadaşlar zırh, benim de sağ üst köşede görünüyor olması lazım. Bu arada konuşurken adamları bayağı kaçırıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Bana zaten tabanca ile yirmi kişi ölür demişti. F harfine basarak şu an tabancamı aldım. Bu dediğim gibi benim tabanca tam bir tabanca değil. Bomba atar biraz daha. Ve şu şekilde adamların hani olabileceği yerlere doğru sıkmam benim için yeterli oluyor genelde. Mesela şu anda haritada bir tane adam var. E, sol üst köşedeki minimap'i görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bu köpek köpek konuşuyorlar böyle. Bu arada şöyle bir güzelliği de var oyunun. Zıpladığınız zaman sağ tuş yaparsanız böyle bir, bir slow motion falan, böyle hoş hareketler falan oluyor. Bu şekilde de akrobatik, akrobatik hareketlerle böyle normalde bir karakterin yapamayacağı akrobatik ve hızlı hareketlerde bulunabiliyoruz arkadaşlar. Ben çok mu arkadaşlar dedim acaba? Onu merak ettim. Bayağı bir gitti lan. Bu arada silahım bomba atar dedim ya arkadaşlar. Bomba atar olduğu için ne yazık ki kendime de zarar veriyorum. Eğer destekli sallamazsam. Şu an sadece o haritanın başına bana orada bayağı bir kalabalık varmış. Güzel oldu ya bombayı koyunca ortalarına. Hepsi birden patladı.
Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. O yüzden biraz e, hani konuşmayıp oyuna odaklanırsam arkadaşlar hepimizin iyiliğine olacaktır bu. E, hani Warframe oyunu gerçekten güzel ve hani ücretsiz olduğunu inanılmaz şaşırdığım bir oyun. Çünkü oyun gerçekten ücretsiz oyunlar arasında mükemmel denilebilecek kalitede arkadaşlar. Resmen oyunu satmaya çalışıyormuş gibi konuşuyorum ama cidden çok güzel yani. Yani yalan söyleyecek değilim. Buyurun indirin bakın. Beğenmezseniz paranız iade. Zaten bedava olduğu için oyun. Ben bana giren çıkan yok arkadaşlar. Bu arada şurada güzel bir şey gördüm. Aynen. Robotum aldı. Elektrik süpürgesi gibi yaklaştığın zaman direkt çekiyor. Mesela orada adam olduğunu görmemiştim ama direkt duvara sıkınca bombadan dolayı ha, mesela Affinity muhabbet var ya aşağıda. on K Affinity kazandım. Affinity'nin ne olduğunu şu an hala ben bile bilmiyorum yani. Dedim oyunu yüz yirmi saattir oynuyorum. Ama iyi bir şeydir yani. Sonuçta oyun başında bize verdiği görevi yaptık. Uç bakayım. Uçmadı lan. Şöyle tekrar F'ye basarak silahımı alabiliyorum. Normal yakınlaştırmam var. Hani bir sanırım ee, bu Call of Duty'nin Infinite Warfare var ya, yani onu çok da aratmayan grafiklere sahip bence oyun. O yüzden benim oldukça hoşuma gidiyor. O pompalı dayı bayağı vuruyor arkadaşlar. O kadar uzak mesafeden pompalıyla ateş etmeye çalışsam vuramazsın hocam. Yapacak hiçbir şeyin yok yani. Ha, ben size bir de arkadaşlar yakın dövüşü göstereyim. Ha, onu seveceğinizi düşünüyorum ben. Kılıçlarımı çektim. Bu arada kılıçları çekmeden normal elinizde silah varken reload esnasında falan arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Ee, şu anda size hızlıca göstermek için yani şu kestikten sonra adamların böyle şu hale geliyor olması beni çok mutlu ediyor böyle. İçinden kaburgaları falan görünüyor böyle. <laughs> Ortadan ikiye bölmüşüz adamı falan mesela. Şu şekilde hareketlerimiz var mesela. Yükseliyoruz. Aşağı bakarak bastığımız zaman ya da sağ tıklayıp böyle vurduğumuz zaman direkt adamı üçe böldük mesela. üç iyi bir sayı. Ee, ortada toplanan elemanlar olursa eğer ben size bu Oberon zırhının, e, şu an üzerimdeki zırhın çok efsanevi bir özelliğini, yani ultimate skill'ini göstereceğim. dört numaralı skill'i. Normal skill'ler arkadaşlar bir, iki ve bir, iki, üç ve dörtten basıyoruz. Hani diğer oyunlarda olduğundan çok da farklı değil aslında.
Şimdi şuraya biraz bir kalabalık gelsin istiyorum. Bir kalabalık gelirse size ultiyi göstereceğim. Ben ultiyi anlatayım. Takip ederken, izlerken daha kolay olsun sizin için. Arkadaşlar bu Oberon zırhının ultisi etrafında belli bir çaptaki, mesela şu ortadaki alan kadar bölümdeki insanı, yaratığı her neyse alıyor. Havaya kaldırıyor, yere vurup parçalıyor ve hani inanılmaz inanılmaz bir toplu hasar veriyor. Birkaç kişi gelseydiniz de ben öyle gösterseydim. Neyse ben şu şekilde göstereyim arkadaşlar. dörde basıyorum. Sen de gel. Böyle güzel bir skill. Bu hani oyunun içerisinde inanılmaz farklı, inanılmaz kalabalık gruplar da var arkadaşlar. Hani şu anda bu buradaki şu an gelen moblar uzakçı olduğu için şey yapamıyorum. Hani çok net gösteremiyorum yeteneği. Ama şöyle uzaktan radyasyon falan da atabiliyoruz yani. Bu arada onlar da el bombası falan atabiliyor yani. Hepsinin sınıfları değişiyor. Sağ alt köşede kullanabileceğimiz skill'lerimiz var. Ee, bir, iki, bir, iki, üç ve dördüncü skill'lerimiz. O aşağıda görünen skill'ler arkadaşlar. Neyse ben sana şöyle bir yollayayım radyasyonu. Sen düşün gerisini. Dediğim gibi oyunun şöyle hani inanılmaz hareketler yapabiliyorsunuz ya. Bence çok güzel. Yani iyi ki uzaylıyız dedirtiyor oyun bazen. Ben çok fazla konuştuğum için arkadaşlar, hani oyunu anlatmaya çalıştığım için daha doğrusu fazla konuşuyorum ister istemez. Ve oyunun gidişatından bir şeyler kaçırıyorum. Bu oyun arkadaşlar e, hani sadece arkadaşlarınızla değil, yalnız başınıza oynadığınız zaman da cidden oynanabilir bir halde. Dediğim gibi hani adamlar her şeyi düşünmüşler. Hani uzay geminiz bile sizle konuşuyor. Yalnız hissetme yeter ki de. Oyunda bir de böyle hani bizim gibi oyun bağımlıları için arkadaşlar çok güzel şeyler var. Ee, ufak böyle ince es- espri diyorum ben onlara yani. Ne bileyim oyundan tavsiye almam herhalde diye düşünüyorum. Şey diyor işte hocam diyor bir saat oldu diyor bak diyor istersen bir ara ver bir mola ver diyor falan. Oyunun atmosferi falan zaten arkadaşlar görmüşsünüzdür. Ah o şeyler yukarıdakiler biraz sıcak olduğu için şu an yanıyorum. Yanıyorum. Bu silah yeni olduğu için. Ha, bir de birçok arkadaşımın çok seveceği bir nokta. Gerçekten bu kaliteli silahlarla aynı hatta belki daha fazla damage vuran bildiğiniz ok kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani normal bizim bildiğimiz yay, ok, o eski savaşlardaki keyfi veren şey var ya. Hatta onların şöyle güzel bir özelliği var. Eğer biraz daha assassin oynamak istiyorsanız hani böyle oyunu biraz daha gizli oynamak istiyorsanız arkadaşım alıyorsun oku.
Ok silahlara göre ses neredeyse çıkarmayan bir silah olduğu için, e, yani ateş silahlara göre neredeyse ses çıkarmayan bir silah olduğu için arkadaşlar, şöyle bir avantajınız oluyor. İstediğiniz yere elinizi kolunuzu sallaya sallaya gizli gizli girip çıkabiliyorsunuz. Bu zırhımın yeteneğiydi. Normal çömelip böyle assassin şekilde falan böyle çaktırmadan gidebiliyorsunuz. Bu arada zırhlar yenileniyor arkadaşlar. Hem benim sağ üst köşedeki zırhım hem sol taraftaki, ya bu arada ters gösteriyorum, onun farkındayım ne yazık ki. Şu el bombası patlayınca can yakıyor. Evet, patladı ve yaktı. Şahitlerim var. Uf, ikiye böldüm. Neredesiniz? Bu arada e, rakiplerin arkadaşlar farklı farklı modelleri var. Yani rakipleriniz bildiğiniz uzay kaçkını mahlukatlar olabiliyor bazen.
Action is ready.
Ya şu anda bana şunu soruyor.
Handle more of the enemy.
Burakan diyor, kardeşim diyor, sen diyor beş dalgayı atlattın diyor. Sana üzerine beş wave adam yolladık. İstersen devam et. Hediyeni arttırır bu diyor. Ya da şimdi eyvallah ben aldığıma razıyım hocam de çık diyor. Ben de aldığıma razıyım deyip çıktım. Dediğim gibi videoyu kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu şekilde normalde size ben seviye atlanırı, göster atlanırı gösterecektim de az önce olan ufak talihsizlikten ötürü benim monitörüm görüntüsü gitti. Arkadan power kablosuyla alakalı ufak bir temassızlık oldu büyük ihtimalle. Onu giderdim ama ama hacklemek için gereken süreyi bayağı bir şey yapmışız. Hani bayağı bir harcamışız. Her bölümün sonunda arkadaşlar bu şekilde kazandığınız şeyler görünüyor. Mesela dört bin hediye kredi ve görevden iki bin, yaklaşık iki bin dört yüz kredi almışız. Ferit ve patlayıcı ampul diye, Ferit yalnız. <laughs> Ferit kim lan? Patlayıcı ampul adında farklı şeyler almışız. Bunlar benim üzerimdeki teçhizatımdı. Oberon zırhım, Karak makinalı tüfeğim, Angstrom o bomba atar tabanca dediğim mevzuydu. Ether hançerlerini zaten olabildiğince göstermeye çalıştım. Kullanması inanılmaz keyifli arkadaşlar. Helios'ta benim kafamdaki o ampul vardı yani böyle milletin yere düşenleri falan topluyordu. Bunlar da arkadaşlar rünler, yani bana gelen e, oyun boyunca iki tane rün gelmiş. Bunlar rünler bol bol birikiyor arkadaşlar. O konuda endişeniz olmasın ben nasıl güçleneceğim falan filan diye. Zaten silahlarınız falan bu şekilde tecrübe atladıkça arkadaşlar emin olun hani oyun içerisinde oldukça başarılı olacaksınız. Direkt oyun sonunda görevi tekrarla ya da çıkış gibi iki seçenek geliyor. Bir de oyun içerisinde şöyle efsanevi bir şey var arkadaşlar. Mesela ben az önce Grenier denilen bir ırkla savaşıyordum. Hani o tüfekli adamlar falan filan vardı ya. Grenier denilen bir ırk o. O ırkla savaşıyordum ve şu karşıdaki uzay gemileri, gördüğünüz uzay gemileri Grenier'lere ait.
Operator. Ordis
Fark ettiyseniz hareket ediyorlar, hani gittikçe ilerliyorlar falan. Bu gemiler Grenier'lere ait. Ve az önce savaştığım yer dünyaydı ki şu anda dünyanın yanından geçiyorum. Ve lan Türkiye'yi görsek çok efsane olmaz mıydı ya şurada?
Söz ya, bir gün görürsem eğer orada Türkiye'yi şey yapacağım direkt yani. Büyük ihtimalle Rusya falan mı orası? Biz güneyde miyiz, kuzeyde miyiz hocam? Her yer çok karışık şu an. Neyse arkadaşlar. Şöyle ben size dünya ve güneş manzaralı, güneş sistemindeki sevgili gezegenimizle veda diyorum. Bu arada arkadaşlar hala katılmadıysanız eğer kanalımıza abone olun ve kanalımızın tartışmalar bölümündeki linkten Gleam çekilişimize katılabilirsiniz. E, elimden gelen imkanlar doğrultusunda sizlere bir Payday iki oyunu hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aşağı yorum atmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın.